Benim.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Emine Hanım'a geldik.
Ne yaptınız?
Onun yanına
Çok geçmiş olsun.
O da çok güzel hazırlıklar
Çok geçmiş
olsun.
yapmış.
Kaldı.
Evet.
Sağ olsun.
Özlettin ama kendini.
Sağ olun, dostlar sağ olsun.
Hanım hanımcık bayan. Seviyoruz seni.
Hastamız iyileşmiş değil mi?
Var mı
İyileşti evet.
Allah
Hastamız iyileşmiş.
Yani kendi işini kendisi görüyor.
Hı.
Aman arpa buğday taneler, aman arpa buğday taneler, aman yıkılsın
Meyhaneler.
Aman.
Yavrum yıkılsın
Meyhaneler.
Ay bunu şey yapma kız, bek birden çıkış yaptım. Ay.
Yo, çok güzel oldu bence.
Bir şey olmaz,
Vallahi birden çıkış yaptım ya.
Çok doğal oldu.
Olsun. Olsun olsun bir şey olmaz.
Hadi buyurun arkadaşlarım, hep birlikte yiyelim.
Çok güzel oldu.
Evet sağ ol var ol ellerine sağlık canım benim.
Evet, her şeyin güzel görünüyor hayatım.
Dilekciğim hoş geldin.
Hoş buldum.
Çok tatlısın.
Teşekkür ederim. Güzel gören gözlerine sağlık.
Evet. Ay canım benim.
O da canımız.
Sen de her zamanki gibi.
O da bizim canımız.
Her zamanki gibi. Evet,
Arkadaşımız.
Neşeli, tatlı.
Ay aynen öyle.
Maşallah. Allah nazarlardan saklasın.
Allah iyi insanlarla karşılaştırsın.
Her zaman.
Amin.
Değerli canlar evet birazdan da yine klip çekeceğim.
Tiyatro.
Onu da
Tiyatro yapacağız, tiyatro. Tiyatro yapacağız.
Öyle mi?
Canlı okuyacağım evet.
Evet.
Tiyatro yapacağız.
Hazırladınız mı ben gelene kadar?
Bana diyor ki sen kaynana ol diyor. Anam
Diyorlar. O da diyor ki gelin olayım diyor.
Diyor ki kaynanalığı yapayım dedi.
Tiyatro yapacağız biliyor musun Dilekciğim? Tiyatro yapacağız.
Tamam, Ben izleyeceğim.
Tamam. Sen de katılabilirsin oyunumuza.
Şey yok,
Ben iyi izleyiciyim. Ben size not vereyim.
Tamam.
Puan vereyim ben size.
Tamam.
Çekersin çekersin.
Evet.
Tamam canım.
Evet, çekebilirim.
Evet helva helvayı akşam mı yaptın?
Aa, bu arada şey yapabiliriz kızlar.
He, çok güzel olmuş. Güzel görünüyor hayatım. Ellerine sağlık. Her şeyimiz birbirinden güzel olmuş.
Evet. Dilekciğim bu yemeklerin bir tadına bak ve bize şey notunu verelim ve puan verelim.
Hepsi emek.
Olmaz mı?
Öyle mi? He.
Evet.
10, 10, 10.
100.
10 10 10.
10, 10, 10.
Gülsüm Hanım'dan 10 10 10 verdi. Dilekciğim sen?
Ben 10 üzerinden 20 verdim.
Ay,
Hemen helvadan şöyle.
Evet.
Evet helvadan bak.
Gözüm
Ay çok nefis olmuş vallahi ellerine sağlık.
Helva çok güzel.
Teşekkür ederim canım benim.
Emine'nin her şeyi Emine'nin.
Oo. Evet bacım sen ne verdin?
Ben 100 üzerinden 100.
Güneş görmemişsin.
Ay çok sağ olun. Allah razı olsun sizlerden.
Parmağında yüzükler.
Yeni almış ya.
Onu da çekme kız.
Yok yok.
Allah'ım yarım.
Uy sana dolanayım.
Oy oy Eminem.
Nedir bu güzellikler?
Nedir bu güzellikler?
Of,
Parmağında yüzükler.
Tamam.
Kolunda bilezikler.
Şeyde Yiyelim.
Evet, bugün neşeli başladık arkadaşlar.
100 üzerinden 100 puan verdik canım sana.
Çok teşekkür ederim.
Çok harika olmuş her şeyin.
Sağ olun.
Çok güzel. Ellerine sağlık canım benim.
Çok teşekkür ettim.
Özlemiştik seni de canım.
Evet hayatım, ben de özlediğiniz için.
Evet. Bir ay 2 ay oldu galiba. Aynen.
Davet ettim hepinizi ki hep birlikte olalım.
Ay canımsın. Teşekkür ederiz canım.
Sağ ol canım benim. Hayırlı günleriniz olsun, iyi
Yani.
İyi günleriniz olsun.
günleriniz olsun değerli canlar. Evet, böylecikle Allah bir daha tekrar kısmet etsin değerli canlar. Görüşürüz. Hayırlı günleriniz olsun.
İnşallah.
Görüşürüz arkadaşlar.
İyi günleriniz olsun.
İnşallah.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın dostlar.
Allah bin bereket versin. Biz birisini yedik. Allah.